Pişt, Cemre kenara gel. Ay, tamam yürür müsünüz? Hadi. Hızlı.
Park daha yani bir fikirdi doğrusu.
Otele para vermeyelim dedim.
Çok komik.
Şşt. Bir gece de uyumayı veririz. Ne yapalım?
Yarın gece uyuyabileceksek hiç sorun yok.
Ben dükkanda uyudum aslında biraz da.
Horultuna geldiler zaten senin. Abla.
Canım.
Ya anneme çok mu yüklendik acaba?
Hemen geri vites yaptın gene Cemre.
Ne ya? Doğru dürüst dinledik sanki kadını.
Neyini dinleyecektik? Yanımıza kadar gelip konuştu mu ki?
Cemre haklı. Hiç zaman tanımadık kadına. Yani belki gelip yalnız konuşacaktı bizimle. Gerçekleri anlatacaktı.
Bir de annemi göremeyecek miyiz abla?
Ben görmem.
Emre saçmalama.
Bizi gösteriyorlar.
Ne?
Tamam sakin olun, ben buradayım.
Zombi gibiler ya.
Zombi ne abla?
Böyle işte. Yürüyen ölüler.
Cemre korkutma Aysun'u.
Burası bizim mekan. Yürü gidin çocuk.
Şu karşıdaki bank.
Bizim bizim. Hadi, hadi Naş.
Tamam biz gidiyoruz. Yürü çabuk. Bak şurada yer var. Yer var hadi bakalım. Sen de sen de sen de hadi bakalım. Ne yapıyorsun ya?
Sen niye korkuyorsun ki abla? Ben varım burada.
O ne biçim soru ya? Görmüyor musun adamları? Kibrit çaksan alev alacaklar zaten.
Yine geliyorlar.
Sen de sakın bulaşma şu adamlara sakın.
Tamam ya anladım. Şşş.
Burası da bizim yerimiz.
E yeter be. Ne yaptınız? Bütün parkın tapusunu mu aldınız?
Yürüyün gidin.
Hadi, hadi. Hadi Naş.
Biz başka bir yer bakıyoruz kendimize şu anda. Yürüyün.
Naş hadi.
Emre daha demin uyarmadım mı ben seni? Gel yanıma.
Ya insanda da sabır denen bir şey var abla. Evden atıldık, dükkandan atıldık, banktan atıldık. Yani bir tek bize mi çok geliyor bu dünyaya?
Tamam. Tamam sakin olun. Geçin şöyle oturun hadi bir an önce. Hadi hadi hadi. Otur Aysun yanıma gel yavrum. Gel buraya. Hadi bakalım. Yok bir şey. Sakin sakin oturun. Kimseye bulaşma sakın.
Kızım.
Anne!
Bir tanem. Oh.
Nasıl buldun bizi?
Oğlum. Anneyim ben yavrum. Arar bulurum ben çocuklarımı. Evimizi gördüm. Kim bilir siz de ne kadar korktunuz. Benim güzel kızım, benim kınalı yavrum. Bu saatlerde sokakta kalmış benim canımın içi.
Biz senin derdindeyken sen hayatını yaşıyormuşsun. Şimdi gelip burada umursuyormuş gibi davranma, tamam?
Umursamaz olur muyum hiç yavrum? Siz benim canımsınız, parçamsınız. Sizden başka hayatta hiçbir şey benim umurumda değil ki.
O yüzden mi yalan söyledin peki? Hı? Çocuklarım yok demişsin anne. Yok saymışsın bizi. Bizden nasıl vazgeçebiliyorsun anne?
Oğlum vazgeçer miyim hiç ben sizden? Ben ne yaptıysam her şeyi sizi düşündüğüm için yaptım. Ele güne muhtaç olmayın. Kimseye boyun eğmeyin diye.
Bırak anne. Sen de aynı babam gibisin. Ondan hiçbir farkın yok. Onun gibi masallarını uyutamazsın bizi, anladın mı?
Emre tamam sus. Oğlum bak ben yalan söylemek istemedim bir tanem. Ben bu işi, bu işi sizin için kabul ettim oğlum ben. Ben anlatacaktım. Yemin ederim gelip her şeyi anlatacaktım gece bitince.
Çok geç kaldın anne. Artık çocukların falan yok senin. Biz sen yokken neler çektik biliyor musun? Herkes senin için neler söyledi biliyor musun?
Git buradan. Git, git buradan git.
Cemre. Kızım öyle bakma. Zeynep. Sen anla bari annem. Beni çok zor durumda bıraktın anne. Beni kardeşlerime karşı yalancı durumuna düşürdün. Halbuki ben seni onlara karşı hep savundum biliyor musun? Ev bizim tepemize yıkılırken senin de orada pisliğin içinde debelendiğini düşündüm. Bizim için tuvalet temizlediğini söyledim ben onlara.
Ama zengin tuvaleti temizlemek yerine şık tuvaletler içinde salınıyormuşsun meğer. Aysun gel ablacığım. Annemin gitmesi lazım.
Niye duruyorsun hala? Git buradan. İstemiyoruz seni, git.
Annem yap.
Dokunma bana, çocuğun falan yok senin artık, git.
Anne.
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 İyi misin?
Anne kalk. Anne. Anne. İyi misin? Anne. Hadi kalk. Ay. Emre. Oğlum gel.
Anne. Anne, anne. Çok korktum anne, çok korktum seni kaybetmekten, çok korktum. Affet.